Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere ilk üçe girenlerin renklendirilmesini koşullu biçimlendirme ve formülle yapmak istiyorum. Tablomda kişiler ve notlar var ama ürünler ve satış adetleri olabilirdi. Tüm tablodaki satırları renklendirmek için alanımı seçiyorum. Alanı böyle seçmek istemezseniz tablo tanımlayabilir veya adlandırılmış alan yapabilirsiniz. Böylelikle dinamik bir alanda elde etmiş olursunuz. Geldik koşullu biçimlendirmenin kurulmasına. Yeni kural dedik, formülle dedik, yazıyoruz. Eşittirle başlıyoruz. Burayı seçiyoruz ama dikkat ederseniz sütunda sabit, satırda sabitliği kaldıracağız. F4'e basarak bunu yapıyorum iki kere veya elle yapabilirsiniz. Sadece B harfi sütunun önünde dolar olacak. Büyüktür, eşittir. Büyük formülümüz belirtilen ilk 5, ilk 10 gibi o şeyi bulmak için biliyorsunuz kullanıyoruz. Çok kullanışlı birçok dizi fonksiyonunda da kullanıyoruz. İlk 3, 5, 10 burada belirtiyoruz. Bu kadar. İlk 3, büyük, en büyük 3'ün içerisinde ise renklendir anlamına geliyor arkadaşlar.